Çocuğunuzun bazı günler çok neşeli, uyumlu ve sakin olduğunu, bazı günler ise daha öfkeli, ağlamaya yatkın ya da içine kapanık olduğunu fark ediyor musunuz? Birçok ebeveyn bu durumu yaşadığında şunu düşünür: Bir sorun mu var? Dün çok iyiydi. Bugün neden böyle? Bir yerde yanlış mı yapıyorum? Bu videoda okul öncesi çocuklarda sıkça görülen duygusal dalgalanmaların nedenlerini, bu durumun ne kadarının normal olduğunu ve ebeveynlerin bu süreçte nasıl bir tutum sergilemesi gerektiğini konuşacağız. Önce şunu netleştirelim. Okul öncesi dönemde duygusal dalgalanmalar çok yaygındır. Bu yaş grubundaki çocukların beyin gelişimi hala devam etmektedir. Özellikle duyguları düzenleyen beyin bölgeleri henüz tam olarak olgunlaşmamıştır. Bu yüzden çocuklar bir duygudan diğerine çok hızlı geçebilir. Bu durum çocuğun dengesiz olduğu anlamına gelmez. Beynin öğrenme sürecinin bir parçasıdır. Okul öncesi çocuklar duygularını bizim gibi tanıyamaz. Şu an üzgünüm ya da biraz hayal kırıklığı yaşıyorum demek onlar için zordur. Duygu yoğunlaştığında çocuk bunu davranışla gösterir. Bir gün çok uyumlu olan çocuk, ertesi gün aynı duruma çok daha sert tepki verebilir. Bu, çocuğun iç dünyasında yaşanan duygusal bir dalgalanmadır. Bir diğer önemli nokta, okul öncesi çocukların günlük yaşantıdan çok etkilenmesidir. Uykusuzluk, açlık, rutin değişikliği, evde yaşanan küçük bir gerginlik. Yetişkinler için önemsiz görünen bu detaylar çocuk için büyük duygular yaratabilir. Bu yüzden bir gün sorunsuz geçen bir süreç, ertesi gün zorlayıcı hale gelebilir. Peki bu dalgalanmalar ne zaman normal kabul edilir? Eğer çocuk zorlandığı anlardan sonra yeniden sakinleşebiliyorsa, genel olarak sosyal ilişkilerini sürdürebiliyorsa ve mutlu anlar da yaşayabiliyorsa. Bu durum çoğu zaman gelişimsel olarak normaldir. Çocuk duygularını tanımayı ve yönetmeyi zamanla öğrenir. Ancak bazı durumlarda biraz daha dikkatli olmak gerekir. Eğer duygusal dalgalanmalar çok yoğun yaşanıyorsa, çocuk uzun süre sakinleşemiyorsa, sık sık kendine ya da başkalarına zarar verme eğilimi gösteriyorsa ya da günlük yaşam belirgin şekilde etkileniyorsa, bu durumda bir uzmandan destek almak faydalı olabilir. Burada önemli olan duygunun varlığı değil, şiddeti ve sürekliliğidir. Şimdi ebeveynler için en önemli noktaya gelelim. Bu durumda ebeveyn ne yapmalı? Öncelikle çocuğun duygusunu bastırmaya çalışmamak gerekir. Abartıyorsun, bir şey yok gibi cümleler çocuğun duygusunu yok etmez, sadece görünmez hale getirir. Bunun yerine seni zorlayan bir şey var gibi görünüyor demek çocuğun kendini güvende hissetmesini sağlar. Bir diğer önemli nokta ebeveynin sakinliğidir. Çocuklar ebeveynlerinin duygularını çok hızlı fark eder. Ebeveyn sakin kaldığında çocuk da duygusunu daha kolay düzenler. Bu yüzden her duygusal dalgalanmada hemen çözüm aramak yerine önce çocuğa eşlik etmek çok daha etkilidir.
Unutmayın, okul öncesi dönemde duygusal dalgalanmalar bir sorun değil, bir gelişim sürecidir. Çocuk bu süreçte duygularını tanımayı, ifade etmeyi ve düzenlemeyi öğrenir. Ebeveynin anlayışlı, sakin ve tutarlı tutumu çocuğun bu becerileri daha sağlıklı kazanmasını sağlar. Bir sonraki videoda okul öncesi çocuklarda gerileme davranışlarını, tuvalet kazaları, parmak emme ya da bebeksi davranışların neden ortaya çıktığını konuşacağız. Videoyu kaydedebilir, benzer içerikler için kanala abone olabilirsiniz.